Kriket oynamıyorsun başkanım ha. Salça yapıyorsun. Kestel'de Saitabat Köy Kadınları Yardımlaşma Derneği'nin tesislerini ziyaret ediyoruz. Bursa salçalık domateste de Türkiye'de önemli bir üretim bölgesi. Bugün bu ziyaretimizde hanımefendilerin salça yapma etkinliklerine eşlik ettik. Hep odun ateşinde mi oluyor bu? Çekmek kolay. Siz mi bir karıştırsanız? Anadolu Ajansı göz bebeğimiz. İHA'da gülüyor oradan, ona da verelim. Demirören Haber Ajansı'nı da seviyoruz. Hizmette sınır yok. Bursa'ya gelen vatandaşlarımızı da Saitabat'a bekliyoruz. Bursa'nın yeşilini, mis havasını tatsınlar. Aynı zamanda yerel lezzetleri de burada deneyimleme şansına erişsinler.